Sevgili temsilcilerimiz, sizleri eğitimlerle destekleyip kazancınızı arttırıyoruz.
İşte eğitim içerikleri.
Yeni müşteriler nasıl bulunur? Müşterilerinize nasıl ürün denetebileceğinize dair ipuçları. Cildin yaşlanma belirtilerini nasıl anlarım? Erkek ve kadın cildi arasındaki farklar. Cilt tipleri ve cilt sorunlarını nasıl anlarım? Müşterim bu ürünü neden kullanmalı? Müşterinizin cildine uygun fondöteni nasıl bulursunuz? Hangi maskara hangi görevi yapıyor? Harika. Koku aileleri hakkında bilmemiz gerekenler. Tüm parfümlerin içerikleri. Ve daha neler neler. Hepsi eğitim setimizin içerisinde. Nereden mi ulaşacağız? Avon 10 sayfamıza giriyoruz. Avon Connect tıklıyoruz. Hemen karşınıza uzman temsilci sayfası çıkıyor. Ve burada derse başlayla birlikte tüm içerikleri bulabilirsiniz.